2014'te Osman İpekçioğulları'nın gönüllü dostlarıyla kurduğu Kalbiselim Derneği, toplumda yardımlaşma kültürünün önemi parçası oldu. Yaptıkları yardımlarda yetimlere hep öncelik verdiler. İpekçioğulları, kriterlerini anlatırken, yardım yaparken kimsenin diline, dinine, ırkına, mezhebine bakmıyoruz. Ayırım yapmıyoruz. Önemli olan insanlığı dedi. Bu kapsamda, Suriyeli sığınmacılara el uzatan, Bursa'ya uyum sağlamaları için kurslar açan Kalbiselim Derneği, bu alanda İçişleri Bakanlığı'nın akredite ettiği 60 sivil toplum örgütü arasına girdi. Yanı sıra, Yörük Türkmen Birliği Başkanı İrfan Tatlıoğlu ve Suriyeli Muhacirlere Yardım Derneği Başkanı Arif Çelenk'le birlikte, İçişleri Bakanlığı davetiyle Suriye'ye gidip saha incelemesi yapan Bursa'dan 3 dernekten biri oldu. İpekçioğulları, 10 yıl önce Suriye'den Amar olarak gelen ve Türk vatandaşı olup başkanın soyadını alan Ömer İpekçioğulları, yönetimden Kemal Aydın Dernek gönüllüsü Alper Kışlar'la ziyarete geldi. Gözlemlerini şöyle anlattı. Halep, Şam, Hama, Humus, Azez, Guta, Tel Rıfat'ta kentler yıkılmış. İnsanlar toplu katliamlara uğramışlar, cesetleri bile yanmış. Tarlaların çoğuna mayın döşenmiş, evlerin altına tüneller yapılmış. Dikkatini çeken şu, Tel Rıfat'taki resmi dairelerde, hatta komutanların odalarında Türk bayrağı asılı. Alışverişlerde de Türk lirası geçiyor. Etkilendiği şu, Kalbiselim olarak çocuklara oyuncak, yiyecek, giyecek, balon dağıtıyorduk. Türkiye'den dönen, bize balon getirmeyin Türk bayrağı getirin dediklerinde çok etkilendim ve duygulandım. Şu bilgiyi de verdi. Döner dönmez hazırlıklara başladık. 5 tır dolusu yardım gönderiyoruz. Bolca bayrak göndereceğiz. Yardımları İkra Derneği Başkanı Ercan Sarı ile birlikte yerlerine ulaştıracağız. Kamyonlarda un, gıda, kumanya erzak, kömür, giyecek, oyuncak, soba ve kış malzemeleri olduğunu da ekledi. Suriye'ye dönüşler için beklenti bahar ayları. Sohbetimizde Kalbiselim Derneği Başkanı Osman İpekçioğulları şunu söyledi. Bursa'da 200 bine yakın Suriyeli sığınmacı var, 10 bini döndü. Türkiye'den dönüş 200 bine yaklaştı. Beklentisi şu, burada çocuklar okula gidiyorlar. Hava şartları kötü. Oradaki evleri yıkılmış ya da hasarlı. Kurban Bayramı sonrası dönüşler hızlanır. Şunu da ekledi. Biz de dönmelerini istiyoruz. Sağ salim vatanlarına kavuşsunlar, hayata sağlam tutunsunlar. İptalini Keles Belediye Başkanı duyurmuştu, bakan da resmen açıkladı. Ortada, tam anlamıyla yöre direnişi zaferi var, hem de bir değil, tam 3 kez sergilenen başarı. Keles, dünyanın bildiği kirazların yetiştiği Kozağacı Vadisi. NDE kömürü çıkarıp termik santral kurmak için ilk 2006'da harekete geçildi. 7 köy ayağa kalkınca tehlike atlatıldı. 2012'de termik santral yine gündeme geldi. Köylüler yine direndi ve proje iptal oldu. Aralık'ta termik santral için üçüncü kez harekete geçilince yöre yine ayaklandı. Tepkiler üzerine Keles Belediye Başkanı Ali Doğru'nun bakanlıkla görüşüp, proje iptal edildi açıklamasını aktardık.
Ocak'ta, CHP Bursa Milletvekili Orhan Sarıbıl, soru önergesiyle TBMM gündemine taşıdı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar da cevap verirken projenin iptalini resmen açıkladı. Böylece, Kozağacı Vadisi, termik tehdidini 3. direnişle atlattı, dağ köylüsü 3. zaferi yaşadı. Bursaspor aşığı Emin Gümüşkaya vefatıyla üzdü. Emin Gümüşkaya, 1980'li yılların ortalarında tanıdık. Erdal Özdür büyüğümüzü ziyaret için hakimiyete gelirdi. Dönemin Fen İşleri Müdürü, rahmetli Basri Sönmez'in en yakın arkadaşıydı. Bursa Devlet Tiyatrosu, N'daki başarılı oyunculuğunun ardından müdür olarak yöneticilik üstlendi. Bursaspor aşığıydı. Yıllarca ekranda gururla izledik. Vefatını duyunca, içimizden bir parça kopmuş gibi oldu. İsmet Karaca 26 ay sonra fotoğraf verdi. CHP ağır topları kutlamaya gitti. İsmet Karaca, SHP gençlik kollarından beri tanırız. CHP'de Osman Gazi İlçe İl Başkanlığı yaptı. Aralık 2022'de milletvekili adayı olmak için görevini Turgut Özkan'a devretti. O günden beri, yani 26 aydır Karaca, siyaset sahasında görünmüyor, fotoğraf vermiyordu. Fakat hem Osman Gazi, hem Yıldırım'daki olağanüstü ilçe kongrelerinde eski il başkanları Gürhan Akdoğan, Turgut Özkan'la birlikte hareket edip, kongre sonucunu değiştiren isimlerden biri oldu. Sonra da, kendisi gibi il eski başkanı konumunda olan Turgut Özkan, Osman Gazi eski ilçe başkanlarından Mete Akyolcular, partinin SODEP ten bu yana emekçilerinden Mustafa Şenyurt'la birlikte yeni CHP Osman Gazi İlçe Başkanı seçilen Raşit Gürbüz ve yönetimine kutlama ziyareti yaptılar. Ziyaret, Karaca'nın 26 ay sonraki ilk siyasi fotoğrafı da oldu. Sağlıklı olsa Bahçeli gelecekti. MHP Genel Merkezi. Bazı illerde belediye meclisi üyeleriyle bölge toplantıları planlandı. O toplantılardan biri bugün Bursa'da yapılacak. Çelik Palas'ta saat 14.00'te başlayacak toplantıya Bursa, Balıkesir, Bilecik, Çanakkale, Eskişehir, Yalova'daki MHP'li belediye meclis üyeleri katılacak. Toplantıya MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katılacaktı ama sağlık sorunu sonrası yaşadığı için Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz başkanlık edecek.